F M F, F M F ailevi Akdeniz ateşi diye tercüme ettiğimiz bir hastalıktır. Bizim Orta Doğu ikliminde daha fazla, Türkiye'de çok yaygın görüyoruz. Özellikle Tokat, Kastamonu, Samsun gibi böyle illerimizde ama çok yerde yaygın. Ee, ve maalesef çocukluk çağında daha fazla, kesinlikle otoimmün bir hastalık. Benim askerlerim karın zarıma, göğüs zarıma e, saldırıyor. Göğüs ağrısı, karın ağrıları ve ateş yüksekliğiyle tekrarlar tarzı üç gün beş gün kadar yapıyorsa çocuklarınıza F M F hastalığından şüphelenin. M E F B dedikleri bir gen mutasyonu var. Basit bir gen mutasyonuyla da bunu e, saptayabilirsiniz.
Covid sonrası tiroid bozukluğu olabilir mi?
Çok fazla görüyorum. Hatta ben özellikle tiroidlerle ilgileniyorum. İç hastalıkları uzmanıyım sonuçta. En fazla hem Covid hem aşı sonrası çok fazla bana tiroid hastaları geldi. Covid ile birlikte benim askerlerim çok artıyor ya da aşı oldum, fazla askerler üretiyorum ama o askerler uslu uslu durmuyor. Bazen yaramazlık yapıp gidip benim en fazla kanan organ tiroid, tiroidime yapışıyor ve tiroidimi hasarlamaya başlıyor. Yani Covid sonrası tiroidit dedikleri tiroid bezi iltihabı, zehirli guatr veya tam tersi tiroiddeki hasardan dolayı Hashimoto alevlenmesi, yani tiroidin tamamen kaybına neden olabilen e, herhalde bir yirmi otuza yakın hastam oldu.
Doğru. Ee, Kuersetin çocuklarda Aha, kuersetin çocuklarda hangi dozda kullanılabilir?
Yeni gelen sorular. Hı hı.
Sadece hastalık zamanında mı kullanılmalı?
Kuersetin normal zamanda da kullanılabilir aslında, bağışıklığı kuvvetlendirsin diye. Ya da vücutta çocuklarda mesela bir otizm vardır, dikkat eksikliği, hiperaktivite sendromu vardır. Bunların çoğu beyinde ağır metal birikimi, mesela alüminyum, arsenik, civa gibi ağır metallerin ya da kurşunun birikimiyle karakterize. Çocukluk çağında bile oyuncak boyalardan, şu kalem, elimdeki kalemin boyasından bile kurşunu alabiliyoruz mesela. Bunlar biriktiğinde otizm, dikkat eksikliği, hiperaktivite sendromu oluyor. Kuersetin o aldığım ağır metalleri, beyinde birikenleri atılmasını sağlıyor. Çünkü bir ağır metal ortalama otuz ile kırk beş yıl kadar vücutta kalıyor. Ee, dozuna gelecek olursak, efendim,
Kuersetini ilaç olarak mı alalım hocam? Kuersetini ilaç olarak mı öneriyorsunuz yoksa sebzeler
ilaç olarak almak, bu tür durumlarda ilaç olarak almak daha efektif. Normal bitkilerdeki kuersetin yetmez. İlaç olarak aldığımızda da e, çocukluk e, preparatı çok fazla yok Türkiye'de.
Hı hı.
E, lipozomal toz olanlar var ya da saşe şeklinde böyle bardakta çözünenler var. Onlardan, çünkü çocuk gidip bir kocaman kapsülü yutamaz maalesef.
Hı hı.
E, bir tane firma toz olarak üretiyor. Lipozone dedikleri o saşe şeklinde, yani oral gibi bardağa dökülen yarım poşet alması bir gün için yeterli aslında.
Hı hı.
Erişkinlerde ise günde tek doz veriyoruz. Günde tek doz yüz miligram ve üzeri e, doz e, erişkin preparatında yeterli. Ben burada marketinde vermek istemiyorum.
Evet, çok kısıntı oldu.
Ses geliyor mu?
Ee, bir sesiniz gitti hocam. Anlayamadık.
Ee, burada marka ismini çok fazla vermek istemiyorum. Etik olmaz diye düşünüyorum. Ee, çocuklarda kuersetin e, toz olarak, yani saşe dedikleri bir firma üretiyor. O firmanın al, olduğu toz lipozomal form, yani emilimi yirmi beş kat artırılmış formdur. Toz olarak alıp e, bardağa döküp yarım e, poşet olarak günde içebilir. Erişkinlerde ise bulabildiği herhangi bir kuersetini günde tek doz sabahları tok karnına alması yeterli.
Peki.
Ses yine gitti galiba.
Yok yok, gayet iyi.
Yok, geldi. Teşekkür ederiz. Tamam, teşekkür ederiz.
Gayet iyi, süper. Ee, oğlumun ev tozuna karşı alerjisi var ve ilaç kullanmak istemiyorum. Fakat burun kuruluğu hiç geçmiyor. Tavsiye edeceğiniz bir şey var mı?
Öncelikle ev tozu haricinde bu hastanın gıdalara karşı da intoleransı olabilir. Mesela süt ve süt ürünlerine karşı, yani sütteki kazein ve laktoza karşı özellikle evde yaptığı yoğurt, peynir de dahil olabiliyor. Veya gluten. Gluten nelerde var özellikle? Çavdar, buğday ve arpa. Bunları da e, diyetinden uzaklaştırması lazım. Biz at gözüyle bakarsak kaybedenlerden oluruz. Daha geniş perspektiften bakmak lazım. Aynı zamanda yattığı odada halı olmaması lazım. HEPA on üç, HEPA on dört filtreli süpürgeler e, kullanması lazım. Yattığı odada ki, kilim yolluk da olmaması lazım. Perdeleri veya e, çarşafları yattığı odada e, ya da kitaplık da olmaması lazım. Anti-alerjen e, nevresim takımları falan kullanması lazım. E, gerekirse de antihistaminik vermiyoruz. Antihistaminikler, yani bu alerji şurupları, alerji tabletleri, alerji tozları var böyle. Alerji gideren preparatlar. Bunlar benim bağırsaklarımda histamini parçalayan D A O dedikleri bir enzim var. Bunu bloke ediyor. Daha da azaltıyor. Kendi histaminimi parçalayacak e, sistemi ben bloke etmiş oluyorum. Yani anı kurtarıyorum ama uzun vadede daha kötü oluyorum. O ilaçlara bağımlı oluyorum.
Ee, sorular o kadar çok ki.
Teşekkür ederiz. Evet.
Sürekli demir eksikliği varsa ne yapmalıyız mesela?
Sonuçta demir eksiksiz e, toplantıya katılan bayanların aslında malum ve e, maalesef kronik sorunu. Her ay adete düzenli olarak demir kaybediyorsunuz. Mesela bir havuz düşünün. Şöyle bir havuz olsun, kan havuzu. Şu e, demir olsun. Ben demiri yüklüyorum buraya. Ama havuzun dibinde bir delik var. O delikten dolayı devamlı havuz boşalmaya mahkum. Her ay düzenli olarak adetle demir kaybediyorsunuz. Bundan dolayı da ortalama kırk dokuz elli yaş, yani menopoza girene kadar bu demir depolarınız devamlı senede bir boşalacak. Her sene boşaldığını düşünün mesela bu demir depolarını.
Demir eksikliğinde halsizlik, çabuk yorulma, üşüme, unutkanlık, dikkat eksikliği, konsantrasyon zafiyeti, saç dökülmeleri, tırnak kırılmaları, dayak yemiş gibi bütün vücutta ağrılar veya kırk çuval çimento taşımış bir kendisi yorgun, bitkin hissetmeler yapabiliyor. Bu bildiğimiz bir şey, meşhur. Ama iki tane daha problem yapıyor. Biri bizim tiroid meşhur o metabolizma hormonumuzun üretiminde demir görev alıyor. İyot demir vasıtasıyla tiroide yapışıyor. İyot, yani demir olmadığında iyot dedikleri ham maddeler bu tiroide yapışamıyor. Bu sefer metabolizmamız daha yavaş çalışıyor. Beynen, fiziken ve ruhen kendimizi tamamen bitmiş tükenmiş hissediyoruz. İkinci olarak da bizim mitokondriyemiz var. Ana enerji fabrikaları. Burada elektronlar şelale gibi akıyor. Vücut A T P dedikleri ana enerji oluşturuyor. Bu olmadığı zaman yaşam olmuyor. Hasta yoğun bakımda yattığını düşün Türk filmde. Monitör böyle dıt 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 diye çizgiler çizerken sonra monitörde uzun bir dıt diye dümdüz çiziyor ve hasta yakınına doktorlar koşa koşa gidiyor. Başımız sağ olsun, hastayı kaybettik diyorlar. Hastanın ölmesinin sebebi hikmeti vücudun ana enerjiyi oluşturamaması. Yani uzun dıt çizmesinin sebebi A T P oluşturamamamızdır. A T P olmaması ölüm demektir. Demir de o A T P oluşumunda görev alıyor. Eğer demir olmazsa daha az, daha e, ana enerjimiz azalıyor. O zaman da işte beynen de, fiziken de, ruhen de tamamen bitmiş tükenmiş olduğumuz gibi vücudun kendini düzeltebilmesi için gerekli olan ana enerjiye sahip olamadığımız için hastalıklar düzelmiyor. Vücudun kendini zayıflatabilmesi için gerekli olan ana enerji olmadığı için zayıflamamız da mümkün olmuyor bu sefer. Demir çok önemli gerçekten. Kaybınız o kadar fazla ki aldığınız gıdalardan bazen karşılamaya yetmeyebiliyor. O zaman da supplement almanız gerekiyor. Demir hem hayvansal kaynaklı gıdalarda var, hem bitkilerde var. Ama hayvansal kaynaklı gıdalardaki demir bitkilere göre otuz kat daha fazla emiliyor. Hani bizim çocukluk çağımızda Temel Reis vardı, Safinaz, Kabasakal vardı. Temel Reis alırdı ıspanağı, o palavra, tamamen palavra. Ispanaktaki demir hem düşüktür hem de emilimi otuz kat çöpe gidiyor, emilmiyor. Sakatatlar yani karaciğer, dalak, yürek, bunlar ilk kan yapım organlarıdır. Bir de kırmızı et. Bunlar muazzam bir demir kaynağı. Çok yüksek konsantrasyonda var ve emilimi otuz kat daha iyi. Bitkilerde illa ben bitki yiyeceğim, veganım veya vejetaryenim diyorsanız o zaman da bitkilerde kırmızı üzüm kurusunda var. E, pekmezlerden özellikle keçi boynuzu pekmezinde çok var. Ama çok az emiliyor ve şişmanlatır. Onun yerine e, gerekirse supplement almanız lazım. Çünkü emilim e, sıkıntısı var sizlerde. Hem bağırsakları iyi emmiyor hem de her ay adetle demir kaybediyorsunuz. O zaman da supplement almanız gerekiyor.
Ee, çok kıymetli bilgiler gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ee, mesela sinüzit için bitkisel bir öneriniz olur mu diye sormuş bir velimiz.
E, sinüzit eğer ise tekrarlayan sinüzitler genelde alerjiktir. Bakteriyel değil, önce onu söyleyeyim. Hani antibiyotik kullanmayın bol bol. E, antibiyotikler bağırsaktaki o yararlı dost bakterileri kaybetmenize neden oluyor. Mesela bir tane antibiyotik, tek bir adet bile ya da bir kaşık bile içtiğinde çocuk bağırsaklardaki o mikrobiyatayı, faydalı olan e, bakterileri e, kaybediyor. Tamamını kaybediyor. Her beş insandan birinde kaybediyor. yüzde yirmi ihtimalle. Onlar bizim kansere karşı koruyordu. Onlar bizi aynı zamanda enfeksiyonlara karşı koruyordu. Bağırsakta da yüzde doksan faydalı bakteriler var. yüzde on böyle zararlı bakteriler var. Yararları ben kaybedince zarara çoğalmaya başlıyor. Aynı zamanda bunlar sindirimi sağlıyordu, hazmı sağlıyordu. Ben bunları kaybedince hazmım da artık zorlaşıyor. Şişlikler, gazlar, çocuklarda karın ağrıları, kabızlıklar başlıyor. Aynı zamanda bunlar bizi B ve K vitamini üretiyordu. K, vitamin de artık üretilemez hale geliyor. Kendimizi daha yorgun, halsiz, bitkin hissetmeye başlıyoruz. Mükemmel organik beslenmeyle de iki yıl içinde bağırsaklarımıza tekrar o maalesef kaybettiğimiz probiyotikleri yerine yerleştiriyoruz. İki yıl kaybediyoruz bir antibiyotik kullandığımızda. Sinüzitlerin çoğu doktorlar, çocuk doktorları yanlışlıkla herkese antibiyotik veriyorlar. Aklınızda olsun. Buradaki en önemli mesajımız, kulağımıza küpe alalım. Sinüzitler çoğu çocukluk çağında bakteriyel değil, alerjiktir. Alerjisini tedavi ettirin, e, toparlar çocuk. Gerekirse bunun için bir fonksiyonel tıp hekiminden randevu alın. Bana gelmiyor çünkü benim randevular Haziran'a kadar dolu. Ben bakamam.
Hmm, hocam.
Çok güzel.
Hocam bir velimiz şeyi sormuş.
Ya
Ben F M F hastalığının da ne kadar zor olduğunu biliyorum. Takviye önerir misiniz demiş.
Bireysel takviyeleri önermiyorum. Çünkü o zaman farklı e, şeyler olabiliyor. F M F'de takviye al şunu düzelir diyecek bir hastalık değil. Onun otoimmünitesi düzeltmek lazım. Stres yönetimini, uykusunu, bağırsaklarını, bağırsakta o katmanlar vardı. O katmanları teker teker tamir etmem lazım. Yeni antikor oluşumunu engelleyelim. F M F al şu kolşisin dedikleri o çiğdem çiçeğinden yapılan bir madde var kolşisin. Standart tedavi. Dünyanın her yerinde bunu veriyor. Ondan dolayı rahatlıkla verebil-, söyleyebiliyorum. Kolşisin ilaç ismi de değil bu arada. Piyasa adı değil. Ee, çiğdem çiçeğinden yapılan bir maddedir. Ama sadece bununla düzelmiyor. O ilaç, bahsettikleri ilaç atakları süresini uzatıyor. Aynı zamanda daha hafif seyretmesi sağlıyor ve gelecekte amiloidoz dedikleri böbrek yetmezliği olmasını engelliyor. Ama ne yapıyor biliyor musunuz? Şu bizim pislik olsun. Pisliği alıp yorganın altına süpürüyor. Ana nedeni bulup hastalığı düzeltmiyor. Bizim burada yaptığımız ne? Ben özellikle otoimmün hastalıklarla ilgileniyorum. Çok seviyorum otoimmün hastalıkları. Ana nedeni root cause'ı buluyorum. Vücuttan tamamen uzaklaştırıyorum. Bu gerçek tababet oldu. O zaman düzelmez denilen F M F hastalıkları düzelmeye başlıyor. Yoksa şu anki mevcut tedavilerde şu an o velimiz sadece anı kurtarmaya çalışıyor. Hastalığı düzeltmiyor. Aklında olsun.
Evet.
Bu burada beş dakikalık bir şey değil. Hani saatlerce onunla konuşmak gerekiyor. Saatlerce.
Evet hocam. Bilgileriniz derya deniz, e, farkındayız.
Estağfurullah.
Süper.
Genellikle alerjik bünyeli öğrencilerimiz çok fazla var. Alerjiden çok çekiyoruz hocam. Ee, geldiği zaman da gitmek bilmiyor. Düzeliyor mu? Alerji gidiyor mu hocam? Önce onu soralım.
Düzelmeyecek hastalık yok. Kanser dahil. Yeter ki iyi yaklaşın, olur mu? Düzelmeyecek hastalık kesinlikle yok. Alerjiler de iyi bir yönetimle tamamen düzeliyor. Tamamıyla. Hatta alerji çok basittir. Yani biz daha ağır hastalıkları bile düzeldiğini görüyoruz, şahit oluyoruz. Tabii şifayı veren Allah, biz sadece aracı olmaya çalışıyoruz. Alerjiler niye artıyor? Anne babalar zamanında sizin yaş grubunda, benim yaş grubumda zamanında iyi beslenmediler. Bağırsak mikrobiyatısını bozdular, o faydalı bakterileri engellediler. Ee, kendi alerjik bünyelerini çocuklarına sattılar maalesef. Şu an bana gelen alerjik çocuk geldiğinde bakıyorum anne de alerjik, baba da alerjik. E çocuk anne babanın toplamıdır zaten.
Hı hı.
Onlarda bir birisi çocukta etki üç oluyor. Aditif diyoruz biz buna. Daha e, şiddetli oluyor çocuk çağında. Yani çocuklarımız aslında anne babaların hataları diye düşünebilirsiniz. Mayo Clinic'in bir çalışması var. İngilizce böyle ön sözünde der ki bizden sonra gelecek olan neslin bizden daha erken ölebileceği bir nesle gebeyiz diyor. Yani çocuklarımızın hızla yaşlandığı maalesef ya da yaşlılık hastalıkları daha hızlı yakalandığı bir e, nesil yaşıyoruz. Bunun farkında mısınız bilmiyorum ama ben çok rahat görüyorum. Bana ufacık yaşta şeker iki yüz iki yüz elli gelen mesela e, ya da alerjileri artık es geçtim, karaciğer yağlanması olan, o demin bahsettiğimiz erken ergenlik kilodan dolayı olan, e, kare, aynı zamanda kan yağları, kolesterol yüksek olup kolesterol ilacı başlayan böyle. Yani damarları sekiz yaşından itibaren yağlı çizgilenmelere başlayıp damar tıkanıklığı gelişen, on üç yaşında hatta kalp masajı yapıp da kurtaramadığımız sıraya yığılan genç kız vardı. Artık yaşlılık hastalıkları maalesef daha erken gelebiliyor. Ve anneanneler, dedeler bile sorumlu. Yani e, dedemizin yaptığı hata inanın bana çocuğuna, çocuğu bırakın torununa geçiyor. Ya da anne abur cuburlar yiyor, sağlıksız besleniyor. Aldığı ağır metaller, kimyasallar gebelik kesesinde daha çocuğa gebeyken, anne karnındaki hamileyken daha geçiyor maalesef. Ondan dolayı bu alerjiler artıyor. Bu alerjileri çocukta değil, biraz kendinize arayın lütfen.
Çok güzel cevap oldu hocam. Çok teşekkür ederiz. Bu konuda gerçekten çok ciddi hatalar yapıyoruz. İnşallah bugünden sonra bir bilinçlenme yaşarız diye umut ediyorum.
İnşallah.
O zaman şöyle bir toparlayacak olursak hocam, bir sürü şeyden bahsettik aslında kullanabileceğimiz. Şu an çocuklarımızda e, sağlıklı olan çocuklarımıza düşünelim. E, takviye olarak neler kullanmamızı önerirsiniz? Yani şunları kullanabiliriz e, bağışıklığını güçlendirmek için toparlarsak neler söyleyebiliriz?
Bence öncelikle mevsimdeki sağlıklı sebze ve meyveleri yesinler. Abur cuburları tüket, evden temizliği, mutfak temizliği yapalım bence. Çünkü mutfağa alınınca, eve alınınca mecburen çocuk da yemek zorunda.
Hı hı.
Ya da anne baba yiyorsa çocuk da onu görüp o da yemek zorunda kalacak. Biz kendimizi düzeltmemiz lazım. Ee, bu dönemde almamız gereken bir D vitamini var. D vitamini çocuğumuzun da daha sıfır yaşında yeni doğmuş bir çocuğun da yetmiş yaşındaki e, abla Alması gerekiyor. Çünkü ben D vitamini ihtiyacım olanın yüzde doksanını güneşten üretiyordum. Yüzde onunu ise gıdalarla alıyordum. Şu an güneş mevsiminde değiliz. Ta Mayıs ayına kadar güneş yok. Yani sadece gıdalar yüzde onu alabildiğimle kalıyorum. Yüzde doksanını ise kendim üretemiyorum şu an güneş alamadığım için. U V B ışınları alamadığım için. O zaman paşa paşa ben dışarıdan D vitamini çocuğa da vereceğim, kendimiz alacağız. D vitamini kilo başına yüz ünite. Mesela on kiloluk bir çocuksa e, bin ünite. Genelde damlalar binliktir zaten. Bir damla alması yetiyor. Bizler mesela yetmiş kiloysak yedi damla. Güneş ışından yararlanın diye güne, e, sabahları alıyoruz ve yağda çözündüğü için tok karnı alıyoruz. Yani sabah yağlı bir kahvaltıdan sonra almamız gerekiyor. Her gün düzenli. Mayıs ayının ortasına kadar. İkinci alacağımız bir takviye bence gerek yok. Ama özel bir hastalık durumu oldu ya da kendimizi koruyalım diye bazı şeyler alınabilir. Mesela e, bir e, tabii hastalık bazlı konuşmak lazım. Mesela bağışıklığı koruyalım diye belki şu dönemde e, bu kombine ürünler var. Şu an gerçekten hastalık çok fazla. Belki o dönem için belki alınabilir. Mesela Sambucus nigra, Sambukol diye biliniyor. Bu karamürver dedikleri. C vitamini, çinko. Bunların birleşik olduğu bazı preparatlar var. Çocuklar içebilsin diye hatta bardakta çözünebiliyor bunlar bazıları. Bazılarını hatta şey de koymuşlar. Bu Immunex'in içindeki o beta glukan da koymuşlar. Akıllı güzel bir ürün yapmışlar. Bundan alınabilir. Hem çocuk alabilir hem erişkin alabilir. Ne zaman? Sadece şu vakit, bu vakitte alalım. Normal zamanlarda almaya gerek yok. Ee, başka bir vitamin almak gerekir mi şu an? Hasta olduğumuzda tabii ki almamız gerekiyor ama hani sağlıklı bir insanın almasına gerek yok bence ya.
Hı hı.
Gerek yok.
Kuersetin için de aynı şeyi söyleyebilir miyiz hocam?
Kuersetin de sadece ihtiyaç olduğunda alın lütfen. Normalde almayın. Alerjik bir bünyesi vardır ya da hastalandığında kötü seyredecek bir insandır. O zaman alabiliriz. Normalde almaya gerek yok.
Tamam.
Mesela benim elimde kuersetin var. Ben ne zaman kullandım? Hasta olduğunda kullandım. Normalde almıyorum.
Hı hı. Tamam. Peki. E, bence aydınlatıcı oldu diye düşünüyorum. Çok ayrıntı sorular geliyor ama e, tabii m, bireysel yönlendirme yapmak çok doğru olmayacağından onları atlıyorum şu an sayın velilerimiz. E, evet, YouTube kanalımızdan e, rica e, ekleyeceğiz. Ricanızı görüyorum şu anda. Ezgi Hanım bir şey sormak istiyor. Sessiz zannediyorum ki. Buyurun.
Merhabalar. Ee, ben Silabor hakkında bilgi almak istiyordum. Silabor.
Evet, Silibor özel bir ürün aslında. Silisyum ve bor mineralleri var. Silisyum, silika diye bildiğimiz doğada en fazla bulunan, toprakta bulunan bir elementtir aslında silisyum. Bir de bor dedikleri bir elementi birleştirmişler. Akıllı bir ürün yapmışlar. Üreticisi benim kendi arkadaşım. Nereden biliyorsunuz bilmiyorum. Çok reklamı olan bir ürün değil bu. Ee, inanılmaz iyi çalışan bir ürün. Önce onu söyleyeyim. Genelde e, İçindeki o silisyum kolajen üretimini artırıyor ya da ağır metallerden alüminyum vücuttan atılmasını kolaylaştırıyor. Kemik erimelerinde cilt güzelleşmesi ya da menopozda cilt kırışıklığını engellemesine falan etkili güzel bir üründü. Ben Alzheimer'larda özellikle tercih ediyordum. Ürün güzel ama fonksiyonel bir ürün. Hani herkesin kendi başına alması gerek yok.
Peki, teşekkür ederiz hocam. YouTube kanalımızı öğretmenlerimiz e, WhatsApp'lardan size iletecekler.
Rica ederim.
Oradan rahatlıkla girebileceksiniz zaten. Hocam ağzınıza sağlık. Ben gerçekten bu kadar bilgilendirici, bir yıl oldu, iki yıl oldu ama bu kadar bilgilendirici bir e, bombardımana hiç maruz kalmamıştım. Çok benim için faydalı oldu. Eminim ki velilerimiz için de öyle olmuştur. Ağzınıza sağlık. Önce yüreğinize sağlık.
Ben de katılım gösteren her velimize teşekkür ederim gerçekten.
Hasta hasta karşımıza geldiniz.
Çocuklarından feragat edip biz de e, zamanı meşgale ettikleri için her birine minnettarım.
Biz önce size minnettarız hocam. Teşekkür ederiz. Ee, inşallah sonraki seminerlerde görüşmek üzere.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Hayırlı akşamlar diliyoruz herkese. Çok sağ olun hocam. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar, çok geçmiş olsun tekrardan.
İyi akşamlar tüm velilerimize.